Cnds Online, Uzaktan Eğitim Otomasyonu, ders başlatma, yoklama alma, öğrencinin derse katılması işlemlerini tanıyacağız. Sisteme giriş yapmak için e-postamız, TC kimlik numaramız ya da kurumun bize verdiği özel bir şifreyle giriş yapabiliyoruz. Aynı zamanda SOS ikonunu gördüğümüz yerlere tıklayarak o bölüm hakkında daha detaylı bilgi edinebiliyoruz. Zoom sabit bağlantısını tanımlayabilmek için ayarlardan bağlantı ayarlarını tıklıyoruz. Bağlantı yazan kısma öğretmen Zoom sabit bağlantısını bir kereye mahsus olmak için buraya kopyalar, arkasından aktife tıklar ve kaydet butonuna basar. Öğretmen dersi nasıl tanımlar? Öğretmen, ders tanım, açılan sayfada ders programından öncelikle dersin yapılacağı tarihi seçer. Dersin yapılacağı saati seçer. Dersin yapılacağı sınıfı seçer ve dersi seçer. Son olarak da dersin o gün işleneceği konuyu seçer ve kaydet butonuna basar. Canlı ders nasıl başlatılır? Öğretmen ders programıma tıklar ve açılan ekrandan burada bağlantı ikonuna tıklayarak dersi aktif hale getirir. Ders aktifleştirme ve Zoom başlatma nasıl yapılır? Daha önce dersimizi aktif etmiştik. Aktif edilen ders bu şekilde mavi ikonu şeklinde gözüküyor. Aktif edilmeyen ders ise bu şekilde gözüküyor. Eğer öğretmen bilgisayarında ya da mobil cihazında Zoom hesabına giriş yapmış ise isterse buradan Zoom ikonuna tıklayarak dersi başlatabiliyor. Ders bittikten sonra öğretmen ders programı içerisinde derse katılım özet bilgisini görebiliyor ekranda. 4 kişi katılması gerekirken 3 kişi katılmış, derse katılım %75 olmuş gibi özet bilgileri görebiliyor. Aynı zamanda daha detaylı yoklamayı görebilmek için yoklamaya tıklıyor. Burada derse katılmayan öğrenciler listesi, burada ise derse katılan öğrenciler listesi karşısına çıkıyor. İsterse gelmeyen öğrenci, derse katılmayan öğrenci gelmedi şeklinde buradan tıklayabilir, işaretleyebilir ya da ders sonu kontrol edilecek yoklama tablosundan gelen gelmeyen öğrencileri bu ikona tıklayarak alınmamışları yok yaz şeklinde tıklarsa otomatik olarak yoklama alınıyor.
Öğrenci derse başlama saatinden 5 dakika önce öğretmen dersi aktifleştirmişse derse katılabiliyor. Öğretmen dersi bitirmek için mavi bağlantı ikonuna tıklayarak dersi pasif hale getirebiliyor ve dersi tamamladıktan sonra yoklamanın tamamlandığını gösteriyor. Ve aynı zamanda öğrencilerin derse hangi zaman diliminde girdiğini gösteren bir tablo karşısına çıkıyor. Öğrencimiz 6 saniye sonra, bir öğrencimiz 1 dakika 3 saniye sonra, bir öğrencimiz de dersin başlamasına 1 dakika 14 saniye önce derse katıldığını gösteriyor. Ve yine aynı şekilde bağlanan, derse gelen gelmeyen yoklama raporu karşısına çıkıyor. Öğrenci derse nasıl katılıyor? Öğrenci ders programına tıklayarak o gün hangi derslerin ve hangi saatte başlayacağını görebiliyor. Örneğin genel matematik dersine 6 dakika kalmış, bir sonraki derse ise 1 saat 6 dakika kalmış şeklinde ders programını görebiliyor. Aynı zamanda öğrenci dersin başlama saatinden 5 dakika önce dersin başlaması bekleniyor uyarısını görüyor. Öğretmen dersi aktif ettiğinde ise uyarı derse katıl şeklinde değişiyor. Bu ekrandan öğrenci ders zamanını, dersin ve işlenecek konunun adını, dersin öğretmeni görebiliyor. Öğretmen dersi aktif ettiğinde derse katıl butonu önüne çıkıyor ve bu butona tıklayarak derse katılabiliyor. Aynı zamanda bir sonraki dersinde başlama saatini, dakikasını görebiliyor. Öğretmen dersi bitirdiğinde ders bitti şeklinde görünüyor ve bu süreç bir sonraki ders için tekrar ediyor. Gün sonunda işlenen dersler artık ders bitti, ders bitti şeklinde görünüyor. Cnds Online, Uzaktan Eğitim Otomasyonu, ders başlatma, yoklama alma, öğrencinin derse katılmasının nasıl sağlandığını gördük.